I must do before I can recover the amber. So
Why does this matter to me?
Because you two are infected. It's what I researched for all these years, Ada, and I see the symptoms already showing in your eyes. Time's not our friend. You go. Find them, and I will go grab the amber.
Well, after 6 years, that is one hell of a greeting.
Not a bad move.
And I got exactly what you want. Oh, that's not good. This will knock out the parasite. But only for a time.
It's coming. The medicine. It's working. Luis has the amber. I need to reach him.
Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. Ayrı Yollar video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Korku yüklü serüvenimizi sürdürüyoruz. Luis'in ayak izini taradık. Şimdi onu takip edeceğiz. Luis'in yolu zaten Leon'la, o Leon'un gittiği yoldu. Orada buluruz onu. Burası açılıyor mu? Yok, açılmaması lazım.
It won't open.
Öbür taraftan. Evet.
Luis's footprints.
Must have gone this way.
Luis'in ayak izleri. Şuradan iniyor. Ama burayı Leon'dan bildiğimiz için orası kapalı. Kapı vardı. Aynı yer. Bize bir cubuk lazım, cubuk. Kol lazım ki açalım. O da şuradaydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. İşte oradalar.
Move.
Güzel. Bir vuruşta 7 sinek. <laughs> Onun hikayesine döndü. Şunu bir açalım. Evet, hatırladığımız gibi. Aa, şurada bir şey var. Tam hatırladığımız gibi. Olması gerektiği gibi. O şu yüzlüklerden. 100 para verenlerden. Evet, şu kapı işte. Öbür taraf fake'ti.
Down we go.
Luis'in ayak izleri. O ne?
What is this?
Aynen. Nedir o? Luis bize
He really knows his way around this place.
işaretler bırakmış. Şuradan git, buradan git diye de biz de az çok burayı biliyoruz. Leon'la oynamıştık. O bir Batman. Batman'in işi daha. Bu Batgirl oldu artık. Bu buradan, bu yoldan. Kanalizasyona geldik de bunlar kim asmış lan böyle? Peki tamam, o yolda burası nereye gidiyor? Bonus varmış ama kapalı. Tek yol. Tek yol buradan gidiyor. Burası sineklerin olduğu yer değil mi ya? Evet. Aman be. Ödümü patlattınız.
A nest. Hope it's not a sign of things to come.
Su ve merdiven. O zaman su boşaltılacak demektir. Yani. Yoksa orada merdiven niye olsun? Sesler geliyor. Şurayı bir yoklayalım. Evet, merdivenden çıkacağız.
Amma ölmez adammışsın be.
Not again.
Tek seferde bitmedi. O sarı çiçek. En sevdiklerimden. Oo, bir de ağır el bombası. Artık buraya kimler gelecekse. <laughs> Bu da diğer taraftan açılacak.
Won't budge.
Ve tüccarın ışığı. Buradan şu anda gidemiyoruz. Evet, merdiven var ama su çok yüksek. Demek ki aynen.
I'm not swimming in that.
Yüzemeyiz, doğru oradan. Şu sinekler ne zaman çıkacak acaba? Burada sineklerin olması gerekiyor. İşte orada. Yani bir tüccar işi daha. Bakalım ne isteyecek. Lord ne bu? Balık mı? Suda balık mı? Yaratık mı? Öyle bir şey. Ama önce şuna bir uğrayalım.
Ah, I see you took care of a request. Well done.
Evet, buraları hızlı geçeriz. Güzel. Aldık, sattık, yaptık, ettik. Şşş, o ne lan? Yani bir safirimiz daha oldu. Evet, bunlar bir de patlıyordu değil mi? Oh, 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 oh. Kaç. Kaç geri. Kalkanlı ve okçu var. Okçu oradan bizi vuramaz. <laughs> Haha, ama ben kalkanlıyı buradan vururum. Ne haber? Sana gelince güzel okçu. Lan. Çantaya bastık. Çantayı da büyüttük tabii bu arada.
Vurdu mu lan orada? Vay be, vurdu. Güzel. Bakayım. Güzel. Doluyuz. Hayvan gibiyiz. <laughs> Okçu da gitti. Şunu da dolduralım. Geri silahımızı alalım. Ve bu koku da ne? Güzel bir şey koktu. <laughs> Muhtemelen tabi bu da bir tane şey aldık. Dürbün. Tüfek için. Tamam. Yol açıldı. Evet. Sağ tarafta bir delik var.
That should take care of the water. I hope.
Evet. Şurası kısa yol. Ve güm. Of, çok ıslandık lan. <laughs> Aa, şimdi şey de çıkabilir burada. O kuşlar. Tabii bak. Bunlar.
Buzz off.
Tabii. Onları unuttuk. Sen öyle dolan yavrum, dolan. Dolan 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 dolan. Hı, bak. İyi vurdum lan. Aa, bu da bizden sana bir armağan.
Bring me a challenge.
Bu ne lan? Aa, işte bulduk. Tamam, bunu da tüccara satacağız.
Caught myself a big one.
Aynen.
How long had it been living down here?
Şimdi şuradan gidecek. Buraya atlayalım. Biz buradan gideceğim. Ama tüccara gideceğim şimdi. Tüccara balığı satıp geri buradan devam edeceğiz. Şöyle gideriz. Evet, tüccara satacağımızı sattık. Balıktan ödül aldık. Aslında şey denemek istiyordum. Balığı vermeyip can alsaydık ne olur? Yine ödülü verir miydi?
Verir herhalde. Şimdi haritaya bakalım. Şöyle gideceğiz. Yani buradan da gidebiliriz. Gidemiyor muyuz? Gideriz ya. Çok tekinsiz bir ortam. Ve az kaldı diyor. Evet, bitirdik. Tek haritaya bakalım. Geleceğimiz yere geldik. Biraz şöyle dönüyor. Yani şuradan gidiliyor muydu bilmiyorum ama olsun. Biz buradan gidelim.
Thanks for the directions, Luis.
Evet ama ben burayı sevmedim. Sesi duyduk. Hoşuma gitmedi. Canlar falan var. Tamam, sıkıntı yok. Arena gibi bir yer. Herhalde kapılar kapanacak ve üstümüze hayvan gibi atlayacaklar gibi geliyor. Bence öyle. Çünkü yukarısı da var. Yalnız şu nefes alış sesi ilginç. Hadi be. Sese duyarlı olanlardan bu. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Arkayı sağlam alırsak iyi olur. O zincirlerinden kurtulursa bizi mahveder. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Sanırım çıktı. Evet, geliyor. Lan. <laughs> Lan adamdan kaçamadık. Öldürdün mü? Aferin. Güzel. <laughs> Sen bu işi biliyorsun büyük adam. Wolverine. Ulan çok kötü sıkıştık. Çok kötü sıkıştık. Kaç. Teke tek mi kaldık acaba? Koca adam. Şu an için gelen yok. Muhtemelen teke tek kaldık. Var mı yoksa atlayan giden bakalım. Yok gibi. Hadi be. Uçak gitti. Neyse ki uçak daha varmış. Sapıttı lan herif.
Vay, çok pis döndüm be. Minotaur Wolverine karışım bir şey bu. Minotaur'la Wolverine gibi bir şey arasında. Bir bıçak darbesi bitti. Bakalım. İkinciyi kabul edecek mi? İki. İki bıçak. Bu da üç bıçak. Üç bıçak. Sanırım öldü. Evet, öldü. Minotaur Wolverine karışımı. Geçmiş olsun. Haritaya bakalım, burada bir şey kalmış mı? O ok bizde yok. Onu salla. Can alalım. Şuradan bir tane bulmuştuk. Heh, tamam, bitti gitti işte. Hop. Hadi bakalım. Ama sen de hep puan veriyorsun ya. Bu ne? O da iş görür. Burası da üst kısmı. Güzel. Asansör müydü? Asansöre geldik. Evet, asansör. Burasının şeyi hatırlayamadım yalnız. Leon'la... Oo. Bu yine aynı adam ya. Aynen ya. Black Robe lan bu. Kara... Ve evet, onunla kapışacaksın diye güzel bir şekilde yazı çıktı. Yani bir boss fight olacak. Boss fight. İyi bakalım, boss fight olsun.
You're sure to find something you'll like.
Boss fight. Evet oyun severler, burada videomuza bir ara veriyoruz. Devam videosunda buluşmak üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.